Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. E, yeni bir işlem haftasıyla e, işleme pazartesiden itibaren başladık. GRAİNTÜRK Tarım'ın işlem tarihi belli oldu. Kaç tavan gider? Kaç lot düştü? İşlem tarihi ne zaman? Bunları hep beraber derledim. Ve aynı zamanda haftanın başı olması sebebiyle yeni halka arz olan firmaların bir gündem değerlendirmesini, alım satım raporlarını hep beraber inceleyelim istedim. Öncelikle videoya başlamadan önce Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. E, bu sadece e, bize motivasyon kaynağı oluyor arkadaşlar. Bunu da dikkate alırsanız çok sevinirim. E, hep beraber videomuza başlayalım. E, S P K'nın yayınlanmasını isteyen uyarıyı buraya koyalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kendi fikirlerim olup yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Patron sizsiniz. Son kararı her zaman sizler verin diyorum. Devam ediyorum videoma. Europower Enerji'nin bugün ikinci işlem günüydü. Bildiğiniz üzere e, Arefe günü yarım günlük bir işlemde e, birinci işlem gününe başlamıştı. İkinci işlem günü ikinci kilitli tavanıyla kapattı. Tabanda, tavanda bekleyen lot sayısı on beş milyon altı yüz altmış iki bin iki yüz otuz iki lotu var. E, Europower'ın e, daha uzun soluklu bir tavan serisi yapacağını düşünüyorum. E, değişen lot sayısı da e, çok fazla değil. E, uzun süre tavan serisini devam ettireceğini düşünüyorum. Tabii ki burada en büyük e, dezavantajımız şu. E, çok sayıda yeni katılımcı arkadaşımız aramıza katıldı. E, bununla alakalı da ellerindeki lotlara sahip çıkmıyorlar. Bunun daha önce e, Kozal Polyester, KOPOL e, ve e, C V K Maden'de gördük. Hemen satmaya bakıyorlar. Ancak şunu tekrar anlatmaya çalışayım sizlere dilim döndüğünce. E, burada bireysele eşit bir dağıtım olduğu için lotların çok büyük bir kısmı bireysel dağıtımcı olan küçük yatırımcılarda. E, ne kadar uzun süre elimizdeki lotu satmazsak, ne kadar uzun süre lotumuza sahip çıkarsak o kadar e, tavan serisi daha uzun olur. Bunu da tekrar yeri gelmişken belirtmiş olayım. Bir alım satım raporlarına hep beraber bakalım. E, Europower'da e, A bir Kapital altmış bin lot, Info otuz sekiz bin lot, Tacirler otuz sekiz bin lot, Ahlatçı yirmi bin lot, Deniz on iki bin lot alım yapmış. Satanlar Ziraat kırk bin lot, Ak otuz bin lot, Garanti otuz bin lot, Yapı Kredi yirmi bin lot, Vakıf on sekiz bin lot satım yapmış Europower'da. E, Europower'da e, arkadaşlar şöyle bir durum var. Toplam işlemin toplam lotu oranı sıfır nokta kırk sekiz, yani el değiştirme çok az. E, tavan serisinin devam edeceğini düşünüyorum. Bu da benim kendi fikrim, her zaman belirttiğim gibi. Devam edelim. E, Europower bugün ilk kapı haberini de attı. E, şöyle haber gelişiyor. Şirketimiz Estonya'da yerleşik bir firmanın muhtelif güçte ve sayıda dağıtım trafosu tedariki için sipariş almıştır. Sipariş bedeli bir milyon yüz kırk iki bin yüz on beş avrodur şeklinde ilk kapını da Europower Enerji atmış oldu. E, Europower'ın ben e, tavan bozduktan sonra da e, ekleme yapacağım firmalardan bir tanesi. E, bunu da belirtmiş olayım.
Devam edelim videomuza. C V K Maden günü tavan ile kapattı. Tavanda bekleyen altı yüz altmış yedi bin beş yüz altmış dokuz lotu var. E, C V K Maden de e, tavan bozmuştu ancak e, bugün e, yeni işleme e, tekrar tavana kitleyerek, yeni işlem gününe tekrar tavana kitleyerek kapattı. Hemen bir aracı kurulum dağılımlarına bakalım. Hangi aracı kurumlar almış satmış ona bakalım beraber. Aracı kurulum dağılımlarına bakalım. Şeker Yatırım yüz doksan dokuz bin lot, Gedik Yatırım yetmiş beş bin lot, Osmanlı Yatırım elli beş bin lot, Thrive kırk dört bin lot, Bankof otuz iki bin lot alım yapmış. Bankof'un e, alımı dikkatimi çekti burada. Satanlar e, Vakıf yüz kırk bin lot, Ziraat yüz on bir bin lot, Deniz yetmiş dört bin lot, Q M B kırk iki bin lot satım yapmış C V K Madencilik tarafında. E, devam edelim. Koza Polyester günü tavan ile kapattı. Koza Polyester firması da tavanı bozan yeni halka arz olan firmalardan bir tanesi. Tavanda bekleyen dört milyon yüz otuz üç bin yüz altmış beş lotu var. E, Koza Polyester'in hemen bir alım satım e, aracı kurulum dağılımlarına bakalım. Alım tarafında Şeker yedi yüz yetmiş beş bin, Meksa dört yüz yirmi bin, Bankof üç yüz altmış bin, İş üç yüz kırk bin, Info üç yüz iki bin lot almış. Satım tarafında Ziraat yedi yüz yirmi altı bin, Ak altı yüz yirmi iki bin, Deniz beş yüz altmış bir bin, Q M B iki yüz on dört bin, Yapı Kredi yüz seksen dört bin lot satım yapmış. Koza Polyester firmasında uzun vadede daha güzel yerlere geleceğini ve e, tavan serilerine devam edebileceğini öngörüyorum. Bu tabii ki benim kendi şahsi fikrim. E, devam edelim. C V Enerji e, kodu C V E N diye oluyor. Halka arz bölümünden alım yapılacak. Şimdi GRAİNTÜRK Tarım'ın e, birçok arkadaşım bana yazmış defalarca söylememe rağmen halka arz bölümünde bulunmuyor hocam. Halka arz bölümünde bulunmuyor hocam. Şimdi bireysel eşit halka arzlar GRAİNTÜRK Tarım gibi normal hisse alır gibi alınıyor arkadaşlar. Bunu da ısrarla belirtmeme rağmen çok sayıda arkadaşım e, alamamış, alım yapamamış. E, bundan dolayı da biraz lot sayılarında bir e, şaşma oldu. E, bunu da halka arz bölümünden alım yapıyoruz. Tarih yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Nisan Çarşamba, Perşembe ve Cuma günü halka arza talep toplama tarihini e, başlıyor. Alım yapabilirsiniz. Fiyatı yüz sekiz lira altmış kuruş. Dağıtım bireysel eşit bir dağıtım. Lot sayısı otuz milyon lot. Arz büyüklüğü üç milyar iki yüz elli sekiz milyon T L. Katılım endeksine uygunluğu uygundur. Ödeme şekli T bir ve T iki kullanılamaz. Nakit ile işlem yapacağız. C V Enerji tarafı da bu şekilde. GRAİNTÜRK Tarım'ın talep toplama tarihi on sekiz on dokuz Nisan arasında gerçekleşti. Sermayesini yüz milyondan yüz yirmi beş milyona çıkarttı. Sermaye artırılan yirmi beş milyon T L nominal değerli yirmi beş milyon adet payda halka arz edildi. Burada yurt içi yatırımcılarda bir milyon iki yüz kırk altı bin iki yüz altmış bir adet başvuru, yurt içi kurumsalda altmış yedi başvuru, yurt dışı kurumsalda bireysel yatırımcılarda bin yedi yüz elli altı başvuru, kurumsallarda iki başvuru olmuş.
E, toplam bir milyon iki yüz kırk sekiz bin on dokuz kişi katılım sağlamış bu halka arza. Devam edelim. GRAİNTÜRK Yatırım halka arz geliriyle ne yapacak? yüzde elli beş yüzde altmış ile işletme sermayesinin finansmanında kullanacak. yüzde kırk yüzde kırk beşte yeşil enerji yatırımlarının finansmanında kullanacak. Yani burada e, işletme sermayesini güçlendirecek ve yatırım yapacağını beyan ediyor. E, GRAİNTÜRK Tarım'ın taahhütlerine bakalım. Fiyat istikrarı planlamamakta. Bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapmayacak. yüz seksen gün boyunca ortak satışı yapmayacak. Halka arz fiyatının altında satış yapmayacağını taahhüt etmiştir. Taahhütleri dolumlu buluyorum. Sadece fiyat istikrarını planlamaması e, o tarafta biraz eksi görünümlü. E, GRAİNTÜRK Tarım halka arz dağıtım sonuçlarında bir milyon iki yüz kırk altı bin iki yüz altmış bir bireysel yatırımcı katılım sağladı. Dağıtılan maksimum lot sayısı yirmi iki lot. İşlem tarihi yirmi altı Nisan Çarşamba günü e, GRAİNTÜRK Tarım işleme başlıyor. Hemen e, akabinde e, GRAİNTÜRK Tarım'ın ben sekiz ila on tavan arası gideceğini düşünüyorum. Şimdi GRAİNTÜRK Tarım'da e, lotların tamamı bireysel yatırımcıya, e, bireysel eşit bir dağıtım olacağı için tamamı küçük yatırımcıda bu lotların arkadaşlar. Ne kadar lotumuza sahip çıkarsak, uzun süre satım, satmazsak tavan serisi de o kadar uzun süre devam eder. Bunu üstüne basa basa ısrarla her videomda söylüyorum. E, aramıza yeni katılan halka arzla alakalı arkadaşlarımız var. E, hemen yüz T L, iki yüz T L görünüyor satmalarını satıyorlar. E, burada tabii ki satım alım kararı sizlerde, ancak ne kadar elimize lota sahip çıkarsak o kadar uzun süre tavan serileri devam eder. Bunu da belirtmiş olayım tekrardan. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bol tavanlı, bol kazançlı halka arzlar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.